Merhaba, ben Olcay Baytan, obayhr'ın kurucusuyum. Bugün sizlere işverenler için hazırladığımız online insan kaynakları danışmanlık abonelik planlarımızdan bahsetmek istiyorum. 6 farklı abonelik planıyla işletmenizin insan kaynakları danışmanlık ihtiyaçları ve işletmenizin büyüklüğüne göre içerikler hazırladık. Bu planları sizlere 3 aylık ve 6 aylık abonelik planları şeklinde sunuyoruz. İşletmeniz eğer bir mikro ölçeğinde işletme ise ObayHR Mikro, insan kaynaklarının sadece bordro ve özlük işleri yürütülüyor ve temel fonksiyonlarından bazılarına ihtiyaç duyuyorsanız, ObayHR Basic, insan kaynakları yönetiminin bazı fonksiyonlarını yürütüyor ancak geliştirmek istiyorsanız, ObayHR Pro, tüm insan kaynakları yönetimi fonksiyonlarını yürütüyor ancak stratejik insan kaynakları yönetimine geçiş yapmak istiyorsanız ObayHR Plus paketleri size uygun olacaktır. Ayrıca acil ihtiyaçlarınız için ObayHR Call On ile telefon desteği alabilir. İşe alım desteği için ObayHR İşe Alım Desteği paketimizi tercih edebilirsiniz. Paketleri karşılaştırabilmek ve hizmetleri detaylı görebilmek için obay.com.tr adresimizden paketleri inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.